Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Başak Burcu'na. Bakalım Başak Burçları iki bin yirmi bir Ağustos ayında neler yaşayacak? Ee, İnşallah güzellikler yaşarsınız. Her şey gönlünüze göre olur. Evet, kartlarımı karıştırırken bu arada açıklamamı da yapayım unutmadan. Ee, kanalıma abone olursanız çok çok ama çok sevinirim emeklerime karşılık. E, ayrıca e, gönderi butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. E, açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet canlarım. Nasılsınız? Ee, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Şimdi bakalım sizlere neler çıkacak sevgili Başaklar. Evet, gerçekten tam sizi ifade eden bir kart. Simyacı. Siz gerçekten e, kılı kırk yaran insanlarsınız. Her şeyi çok iyi inceliyorsunuz. Çok detaycısınız. E, her şeyin e, mükemmel olmasına gayret ediyorsunuz. Bu tabii ki e, sadece iş olarak değil, ilişkide, kariyerde, sağlıkta, eğitimde mutlaka böyledir. İlişkilerde. Evet, uzun zamandır e, belki de izlediğiniz bir yolu değiştirmeniz gerekiyor. Asılan adam çıkmış. E, belki de hani e, bu izlediğiniz yol yanlış, ondan işleriniz ters gidiyor. Diyor ki de bir değişiklik yap artık. Asılan adam. Kapatmışsınız kendinizi. Nedir bu sıkıntı böyle? Elinizdekileri kaybetmek istemiyorsunuz. Belki belki kendinizi kapattınız. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Ya da niyetinize olumsuz bakıyorsunuz. Yine olmayacak, ters gidecek. Ee, yine mi bekleyeceğim? Belki, belki beklediğiniz e, bir sorununuz vardı. Çok uzun zamandır bekliyorsunuz. Bir türlü hallolmuyor, hallolmadı. Ee, Ama diyor ki e, izlediğin yöntemi değiştir. Evet, şu ara duygularınız çok yoğun sevgili Başaklar. Oturmuş düşünüyorsunuz, sezgileriniz güçleniyor, daha güçlü olacak bu ara gökyüzü hareketlerinden. Korkular, endişeler görüyorum. Ee, bu belki kendinize olan güveninizi kaybettiğinizi gösteriyor. Belki işinizle ilgili korkularınız, endişeleriniz var. Kaybetme korkusu olabilir. Bu bir ilişki de olabilir, sağlıkta da olabilir, kariyerde de, eğitimde de, her konuda da böyle. Ama bu olumsuz enerjiyi çalıştırmayın. Etrafınızda blokaj oluşturuyor. Evet, bakın istediğiniz yardım geliyor. Beklediğiniz yardım geliyor. Ee, alacaksınız tılsımların altılısı. Bir yardım bekliyorsunuz. Bu para olabilir. Çok uzun zamandır bekliyormuşsunuz bu yardımı. Gelecek bu yardım. Ama kafanız çok karışık. Ee, iki konu arasında gidip geliyorsunuz. Parayla ilgili de olabilir. Ee, duygusal olarak da olabilir. İki konu çok önemli. Ya iki iş arasında kaldınız, ya iki kişi e, ilişki arasında kaldınız, e, ya iki iş, ya iki eğitim, artık hangisini hangisi size uyuyorsa. Ama diyor ki bakın mutluluk var, bolluk var. Sevineceksiniz. Yani bu kadar kendinizi kasmayın, bu kadar kendinizi üzmeyin derim. Ee, su akar yolunu bulur mutlaka. Evet, para sıkıntınız var. Bayağı sıkıntılı gördüm sizi. Para sıkıntınız var. Ee, belki ilişkide bir sıkıntınız, kriz söz konusu. Ya çok borcunuz var, ödeyemiyorsunuz, ya ilişkiniz bozuk. Tılsımların beşlisi bir kriz söz konusu. Ama diyor ki çok yakında bir haberiniz var. Tılsımların şövalyesi. Güzel bir iş, güzel bir ilişki, güzel bir kariyer, güzel bir eğitim, okul. Evet, bakalım neyi araştırıyorsunuz? Kupaların elçisi, e, ya bir haber bekliyorsunuz, sezgileriniz güçlü, bu haberin, haberin belki geleceğini e, biliyorsunuz, seziyorsunuz. E, oturmuş düşünüyorsunuz. Sezgileriniz bu ara çok güçlü. E, demin de söylemiştim.
Bir iş teklifi gelecek diyorum. Ee, evet, e, uzun süredir askıda olan bir aşk konusu olma ihtimali var. E, aşk kartı, aşklar kartı çıktı. Belki ilişkiniz uzun zamandır askıdaydı. Ya da uzun zamandır bir aşk bekliyordunuz. Bu aşk karşınıza çıkıyor. Bakın ruh eşi. Ee, bir anlaşma ya da e, hani bir iş anlaşması da olabilir bu. Bu anlaşma sağlanacak. İlişkide ise ruh eşiniz, işte ise bir anlaşma sağlanacak. Bu kariyerde de, eğitimde de, sağlıkta da böyle. Eğer sağlıkta bir sorun varsa düzelecek diyor. Ama kafanız çok karışık. E, duygusal olarak çok karışık şu ara kafanız. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Nasıl bir karar vereceksiniz? Neye karar vereceksiniz? Önünüzde bir sürü seçenek var. Ama bir türlü karar kılamıyorsunuz. Diyor ki eğer bir karar verirsen niyetin kendiliğinden gerçekleşecek. Şu ara çok olumsuz düşünüyorsun. Kapatmışsın kendini. Ee, ve hızlı gelişmeler var. Belki çok sinirleniyorsun sevgili Başak. Bak hızlı gelişmeler, kılıç şövalyesi, çok hızlı gelişen olaylar ya da ani sinir patlamaları olabilir. Dikkatli ol diyor. E, belki de güzel haberlerdir. İnşallah güzel haberler hızlı hızlı gelsin diyorum. <clears throat> Ve kılıç dörtlüsü. Sağlık sorunu yaşayabilirsiniz aşırı stresten. Ee, size diyor ki biraz mola ver, dinlen, korkuların, endişelerin var. Ee, belki bu sağlıkla ilgili bu korkular, endişeler, ee, acaba kötüye mi gidecek? Bir hastan varsa onun e, durumundan belki korku, endişe yaşıyorsun. Ama değilse e, dinlenmen gerektiğini söylüyor. E, boşuna diyor korku, endişe çalıştırıyorsun. Bunu çalıştırma. Evet, gerçekten korku, endişe. E, değneklerin dokuzlusu, aynı acıları yaşarım endişesi var. Korkusu var. E, savunmaya geçmişsin ama diyor ki o acıları yaşamayacaksın. Bu, bu kadar savunmaya geçmene gerek yok.
Ve ger- gerçekten çok güzel bir kart. Tılsımların onlusu, mucizevi bir para. Ee, bu e, kararsızlığının üstüne çıktı. Belki iki iş arasındasın, belki para sıkıntın var e, ama mucizevi bir para çıktı. Gerçekten beklenmedik güzel bir para, bir mutluluk. Hani bu ilişki içindeyse bir mutluluk, para konusuysa hiç beklenmedik bir para, bir e, gelir kapısı, güzel bir e, para gelecek ve sanki sorunların hallolacak gibi bu para aniden çıkacak ortaya ve emniyettesin. Kupa onlusu, niyetinle ilgili mutlaka emniyet düştü, endişe etme diyor sana. Bolluk bereket var. Ee, evlenmek istiyorsan evleneceksin. Sorunun her neyse emniyetle kesinlikle gerçekleşecek. Ee, mutluluk gördüm. Evet, para, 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 tılsımların beşlisi. Bir e, kriz söz konusuydu. Para, para sıkıntısı vardı. Ama emeklerinin karşılığını alıyorsun. Burada değneklerin dörtlüsü çıktı. E, emeklerinin karşılığını alacaksın. Çok güzel bir kazanç elde edeceksin. Her neyse sıkıntın mutlaka hallolacak. Bu parayla ilgili olabilir, ilişkili ola, e, ilişkiyle ilgili olabilir, kariyerle ilgili olabilir, e, işinle ilgili olabilir. Ama diyor ki emeklerinin karşılığını alacaksın. İlişki ise e, mutlaka <clears throat> belki parasızlıktan düğün yapamıyorsun, yapacaksın. E, iş yerinden büyük bir ödül alabilirsin ki burada beklenmedik bir para var. Niyetin her neyse mutlulukla sonuçlanacak diyorum sevgili Başaklar. Çok sıkıntılısın ama ani bir fırsat çıkıyor bak. E, den, e, kupaların dörtlüsü, oturmuşsun, mutsuzsun. Endişeyle bakıyorsun, elimdekiler yetmiyor diyorsun ama yanı başında hemen bir fırsat var. Henüz görmüyorsun. Kafanı kaldırsan göreceksin güzel bir fırsat. Bu ilişkide, işte, kariyerde, eğitimde her neyse e, mucizevi bir fırsat geliyor hayatına diyorum. Ve sorunun hallolacak. Evet, bakalım. Büyülü melek tarot kartlarımız ne diyor bize? Karıştı ortalık.
Bekar başaklar kesinlikle bir evlilik teklifi. İş bekleyen başaklara mutlaka bir iş teklifi. Küs olan başaklara kesinlikle barış teklifi. Ee, güzel e, romantik ilişkiler, ayağınızın yerden kesilmesi, yüreğinizi hoplatan durumlar ve konular diyor. E, beklenilen haber, haber bekleyen, e, güzel haberler bekleyen başaklara gerçekten güzel haberler gelecek. Hiç endişe etmeyin. Sezgileriniz çok güçlü dedim. Evet, e, sıkıntınız var, e, bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Uzun zamandır her şeyiniz ters gitmiş. E, bir kararsızlık var ama verdiğiniz karar çok olumlu olacak. Bu ilişki olsun, e, iş olsun, kariyer olsun. Sorunlarınız çok fazla. Sorunların altında eziliyorsunuz. Çok fazla irdeliyorsunuz Başak Burçları. O kadar e, her şeyin üstünde e, kendinizi üzüyorsunuz ki bakın sağlık sorunları görünüyor. Meleklerinizden yükünüzü hafifletmeye yardım edecek insanlar göndermelerini isteyin diyor. Yani gerçekten dua edin. Çok çalışmak, başkalarını memnun etmek için daha fazla uğraşmak. Belki çok yoğun çalışıyorsunuz, çok yoruluyorsunuz. Ee, ama kendinize dikkat edin diyorum. Sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Ee, bu onu gösteriyor ama bir karar vereceksiniz ve o karar çok olumlu olacak. Sağlığınız da düzelecek diyorum. Eğer sağlık sorunu yaşayan yakınlarınız da varsa düzelecek. Evet, bir haberiniz var. Arzularınızın peşinden gidin diyor. Her türlü meydan okumaya hazırsınız. Heyecan ve macera fırsatı. Güzel haberler siz kararınızı verdiğiniz an kendiliğinden gerçekleşecek bir haber. Şu an kapatmışsınız kendinizi. Hiç olumlu bakmıyorsunuz hiçbir şeye. Evet, bir görüşme yapacaksınız. Bu görüşme çok iyi olacak diyorum. Ne konunuz varsa. Rafael ikilisi birlikte harika bir iş yaratmaya adanmış. İki kalp, iki kafa dengi, sevdiğinizden vazgeçmeyin diyor. İlişki ise ruh eşiniz. Ee, bekar başaklar. İş görüşmesi ise e, mutlaka çok iyi karşılanacak anlaşma var. Eğer halledilmesi gereken bir konuysa muhakkak halledilecek. Çünkü e, arada e, Barış sağlanacak, anlaşma sağlanacak diyorum. Ee, evet, e, aşıklar kartı yeniden çıktı. Korkunuz, endişeniz var. Belki bir şeylere arala, ara verdiniz. Bu bekar başaklar olabilir. Ee, endişe ediyorsunuz. Ama diyor ki seçimlerini kalbinizle yapın. Derin duygusal taahhütler, sevginin gücü. Belki sağlık sorunu yaşıyorsunuz, belki ilişkide sorunlar var, korkularınız, endişeleriniz var, ara vermişsiniz bayağı, hastanız var belki de. Ama her neyse mutlaka düzelecek eğer sağlık sorunuz varsa aşıklar kartı sağlığın iyi olacağını söylüyor. Hasta yakınınız da varsa mutlaka iyi olacak. İlişki ise korkulara, endişelere gerek yok diyor. Düzelecek. Evet, e, beklentileriniz var. Bakın hayalleriniz var. Kurduğunuz hayaller var burada. İçinizdeki çocuğu kucaklayın. Yeni arkadaşlar ve yeniden alevlenen ilişkiler, çocuklar ve çocuk çocukluk diyor. Korkunuz, endişeleriniz var. Oturmuş hayal kuruyorsunuz, endişe ediyorsunuz. Belki özlediğiniz insanlar var. Aynı acıları yaşarım diye korkuyorsunuz ama mutlaka bir yardım alacaksınız. Bu iş konusu olsun, ilişki, kariyer, sağlık, her neyse. Evet, bir yardım alıyorsunuz. Bakın hiç ummadığınız bir yerden size çok güzel bir para geliyor. Şimdi her şeyi yapabilirsiniz diyor. İsteklerinizin peşinden gidin. Hayatınıza size yardım edecek kişileri çekme yetisi. Hiç beklenmedik yerden çok güzel para geliyor diyeceğim size. İlişkisi mutlu bir ilişki, kariyerse güzel bir kariyer, eğitimse iyi bir bölüm, sağlıksa evet gerçekten e, Ariel üçlüsü çıktı. Konumunuz, durumunuz mutlaka değişiyor. Hiçbir şey için sıkıntı yapıp kendinizi üzmeyin, sağlığınızı tehlikeye atmayın. Sağlıkta tehlike görünüyor. Gerçekten tehlike görünüyor. Ama dikkatli olun, kendiniz bir yöntem e, sağlığınız için bir e, çözüm mutlaka var. E, çünkü düzelecek sağlığınız, kendinize dikkat edin. E, iş yerinizde ise konumunuz gerçekten daha üst konuma geleceksiniz. İlişki ise çok daha iyi olacak ilişkileriniz, ilişkiniz. İş e, hani kariyerse kariyerinizde üst noktaya geliyorsunuz. Sevdiğiniz şeyleri yapın. Kariyerinizde veya sanatsal uğraşlarınızda büyük bir gelişme göstereceğiniz bir zaman. Başkalarıyla işbirliği içinde çalışmak diyor.
E, terfi edebilirsiniz. Çok büyük bir e, ummadığınız bir e, ödül alabilirsiniz. Yer değişikliği var. E, gitmek istiyorsunuz belki de. E, hani e, ödeyemediğiniz belki borçlarınız var, bir kriz vardı ama emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Önünüzde sizi çok daha iyi bir şey bekliyor diyor. Sizin için doğru olanı yapın, ruhsal arayış. Bir değişime uğrayacaksınız. Belki bakış açınız değişecek, yaşam tarzınız değişecek, yaşam yeriniz değişecek. Ama şu an gerçekten kapatmışsınız kendinizi, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz, hiçbir şeyin olmayacağını düşünüyorsunuz. Bir değişim var ama siz bu değişime direniyorsunuz. Bakın yanı başınızda bir fırsat kapınızı çalmak üzere. Evet, bakalım kehanet kartımız ne diyor? Tamamlanma diyor dolunayda. Yani hayatınızda yarım kalmış bir şey varsa mutlaka tamamlanacak. Her neyse niyetiniz mutlaka büyük bir tamamlanma yaşıyorsunuz. Bakalım işaret kartımız nasıl bir yol izlemeniz konusunda uyarı verecek. Yaşam amacına yoğunlaş diyor. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et diyor. Sevgili Başak. Evet canlarım, geldik bir videonun daha sonuna. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğen, beğendiyseniz tabii ki e, abone olursanız çok sevinirim. E, ayrıca e, zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Bu arada iyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler.
E, açıklamalarını videoların altına bırakıyorum. E, bu arada e, unuttum söylemeyi. E, ilginize, alakanıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel dönüşler alıyorum. Çok güzel e, yorumlar alıyorum. E, bire e, özel danışmanlıklarımda da çok güzel e, iltifatlar alıyorum. E, iyi ki varsınız. E, hep de olun inşallah. Sizin desteklerinizle e, buraya geldim. İnşallah desteklerinizi esirgemezsiniz. Devam eder. Ee, ne söyleyecektim? <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak üzere inşallah. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.